Merhaba arkadaşlar, bugün burada görmüş olduğunuz mağaralara inip içerideki yaratıklarla savaşacağız. Mağaraların her biri birbirinden eğlenceli arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz yaratıkların hepsiyle savaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün burada görmüş olduğunuz tüm brainrot karakterleriyle savaşacağız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Ballerina Cappuccino var.
Ballerina cappuccina.
Evet, Ballerina Cappuccino. Diğer karakterimiz de arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi capuccinoassassino.
Capu capu cappuccino assassino.
Evet, capuccinoassassino. Diğer karakterimiz ise arkadaşlar brainrot karakterlerinin efsane karakteri, o da Tung Tung Sahur.
Tung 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 sahur.
Evet arkadaşlar, Tung Tung Sahur'u bilmeyenler yoktur zaten. Brainrot karakterlerin arasında en popüler karakter Tung Tung Sahur. Neyse arkadaşlar, birazdan mağaralara ineceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi sandıklar var arkadaşlar. Hangi mağaraya gireceksek o mağaranın sandığını açacağız. Evet, burada silah ve mermi çıktı. Onları alalım arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar buradaki mağaraya giriyorum. Hazır mısınız? Ballerina Cappuccina mağarası. Evet. Hazır mısınız arkadaşlar? Giriyorum. İndim bile aşağı. Vallahi indim. Hı? Burada bir şey var. Burada lazerler var arkadaşlar. Şuna bakın. Buradan nasıl geçeceğim ya? Şu köşeden geçsem olur mu? Evet evet olur. Şuradan kafamdaymışsın de. Şimdi de şuradan geçelim. Arkadaşlar bu lazerler öyle canımızı yakıyor ki direkt yani öldürür resmen. Neyse geldik. Evet. Aradan da geçtik. Burada su var. Burada da bot var. Bota binip herhalde buraya gideceğiz. Aynen. İnelim şöyle. Geldik. Tamam, güzel. Burada bir şeyler var. Burada bir tane tabela var. Okuyalım bakalım. Vagonu bul. Yürüyerek aşağıya inmek yasak. Hmm. Arkadaşlar demek ki vagon bulacağız. Aşağıya yürüyerek gitmek yasak da burası bir yere gidiyor. Gelin bakalım şöyle. Şuradan dikkatli bir şekilde geçelim de aşağıya düşmeyelim arkadaşlar. Aşağısı çok yüksek. Neyse. Burada bir şey daha yazıyor. Buraya kadar geldin. Şimdi de kapıyı aç. Açalım ne çıkacak? Hayır olamaz. Ulan balerina cappuccino'lar çıktı.
Ballerina cappuccina.
Ulan nasıl saldırıyorlar arkadaşlar, şunlara bakın. Olamaz olamaz olamaz. Balerina cappuccino öl. İşte bu. Ulan şuna bakın lan. Kapıyı bir açtım resmen. Balerina cappuccino'lar çıktı. Aynen, vagon da burada. Neyse. Şimdi arkadaşlar geri dönelim de vagonu koyalım oraya. Hemen aşağı inelim. Vagon gitme gitme. Ha, son anda bindim lan resmen. Neyse. Gidelim bakalım. Olamaz. Arkadaşlar nereye geldik? Ulan balerina cappuccino'lar gelin lan buraya.
Ballerina cappuccina.
Hayır hayır hayır, olamaz olamaz olamaz. Mermiyi değiştirmem lazım artık, hadi. İşte bu. Birini öldürdüm.
Ballerina cappuccina.
Tamam arkadaşlar, böyle böyle ilerleyeceğim, yapacak bir şey yok. Balerina cappuccino'lar çok fazla ama ilerlemek zorundayım arkadaşlar. Lan öl artık, sen de neyi bekliyorsun ya, şuna bakın. Sen de öl hadi. Az kaldı, işte bu.
Mi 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 mi.
Arkadaşlar şu balerina cappuccino'ları öldüreyim de acilen bu mağaradan çıkıp diğer mağaraya girmem lazım. Lan sen var ya balerina cappuccino. Seni acilen öldürmem lazım, işte bu. Arkadaşlar bir de dalga geçiyorlar benimle ya, şuna bakın.
Konuşuyorlar bir de. Öldürmem lazım sizi acilen. İşte bu. Ulan sen de gel. Gel lan buraya, gel gel. Utanma gel. Utanma gel. Ölmeye geliyorsun. Haberin var mı? Ölmeye geliyorsun. Ne bak. Hepsini öldürüyorum arkadaşlar. Hepsini öldürmem lazım. Ulan yaklaşmış bile bana. Biraz da lazer silahını kullanmamız lazım. Hep aynı silah olmaz arkadaşlar. Hep aynı silah mı olur? Ulan öl artık ballerina cappuccino. İşte bu. Sen de gel buraya. İşte seni de öldürelim. Hadi artık. Evet, hepsini temizledik arkadaşlar. Olamaz. Orada bir tane daha ballerina cappuccino varmış. Şuna bakın diyecektim. Bir tane değil, daha varmış.
Ballerina cappuccina.
Ulan gelin lan arkadaşlar, bu ballerina cappuccino'ları burada da öldürebilirim. Şuna bakın arkadaşlar, gelemiyorlar. Ölün lan ballerina cappuccino'lar. Hadi artık biraz da lazer silahını kullanalım.
Ballerina cappuccina.
Ulan gelin lan buraya ballerina cappuccino'lara, yaklaşacağım size. İşte bu. Şimdi de arkadaşlar boss ballerina cappuccino kaldı. Şuna bakın lan, uçurdum resmen onu. Lan nasıl geliyor? Ulan gel lan buraya ballerina cappuccino gel. Seni biraz şurada öldüreyim de aklın başına gelsin. Şuna bakın arkadaşlar, şunun kapısına bakın ya. Şunun kapısına bakın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Kahveden vücudu var resmen. İşte bu, öldü. Gerçekten de öldürmeyi başardık onu. Neyse arkadaşlar, hemen bu mağaradan çıkalım da diğer mağaraya girelim hemen. İşte çıktık mağaradan arkadaşlar, ballerina cappuccino mağarasını başarıyla tamamladık.
Ballerina cappuccina.
Şimdi capuccinoassassino mağarasına geldik. Arkadaşlar buradaki silahları koyalım da. Çünkü arkadaşlar her mağaranın kendi silahı var. O yüzden bu mağaranın silahını kullanmamız lazım. Neyse arkadaşlar, şöyle aşağı inelim bakalım. Bakalım arkadaşlar karşımıza nasıl bir yaratıklar çıkacak diyecektim. Olamaz. Şunlara bakın arkadaşlar. Cappuccino Assassino'lar var burada. Ulan geberin lan, aynen. İşte bu. Ulan hepsini tekte devirdim resmen. Neyse devam etmemiz lazım şöyle. Koş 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 koş. İşte bu. Geldik. Bakalım burada ne var diyecektim. Ulan capuccinoassassino var. Hem de kocaman. Şuna bakın. Şuna bakın arkadaşlar nasıl geliyor. Ulan gel lan buraya, gel gel. Ölüme geliyorsun, haberin yok. Ölüme geliyorsun, gel buraya. Seni hemen şöyle bir geberteyim de. Ölmen lazım senin. Niye ölmüyorsun ya? Şimdiye kadar ölmen lazımdı. İşte bu. Öldü. Şuna bakın arkadaşlar. Resmen benimle dalga geçiyordu arkadaşlar. Hep böyle yapıyordu. Böyle geliyordu, dönüyordu, geri geliyordu. Geliyordu, geliyordu, dönüyordu, geri geliyordu. Niye böyle bir şey yapıyordu anlamadım. Herhalde bug'a mı girdi, ne oldu ya? Neyse buradan geri dönelim de diğer mağaraya girelim. Geldik arkadaşlar sonunda. Son olarak Tung Tung Sahur mağarası kaldı arkadaşlar.
Tung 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 sahur.
Şuna bakın. Elinde de sopa var. Arkadaşlar Tung Tung Sahur mağarası en zor mağara diyebiliyorum. Hemen şu silahları koyalım. Yeni silahları alalım şöyle. İşte hemen aşağı inelim arkadaşlar. Nereye gidiyor bu mağara ya? Nereye gidiyor? Şöyle bakalım. Hı? Olamaz lan, kapat kapıyı, kapat. Kapat lan, hayır hayır hayır, kapat. Ulan Tung Tung Sahur geldi çektim. Ulan sizden mi korkacağım lan? Gelin buraya. Ulan sizden korkan sizin gibi olsun.
Tung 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 sahur.
Öl lan Tung Tung Sahur, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Hepiniz gelin lan, hepiniz gelin, hepiniz. Lan öl artık Tung Tung Sahur, olamaz olamaz. Buraya da tuzaklar koymuşlar, şunlara bakın ya. Gel lan buraya gel.
Tung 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 sahur.
Lan hayır hayır hayır, ya da gelme ya, ya da gelme. Vazgeçtim.
O, arkadaşlar şuna bakın. Örümcek ağına takıldı. Lan gel lan buraya, seni de. Hayır arkadaşlar. Gel lan seni de örümcek ağına takayım diyecektim. Kendimi taktım, şuna bakın. Neyse, devam etmemiz lazım acilen. İşte burada da var.
Tung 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 sahur.
Lan hayır hayır, mermi değiştirirken niye saldırıyorsun Tung Tung Sahur, gel buraya. Ulan intikamımı aldım senden. Sen de gel buraya. İşte hayır hayır hayır. Lan bir mermi değiştirmeme izin ver bari Tung Tung Sahur. Lan sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel şöyle. Ölün artık, ölün. Lan sen de öl lan. İşte bu. Hepsini öldürdük. Şimdi sırada olamaz. Tung Tung Sahur'a bakın arkadaşlar, kocaman.
Tung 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 sahur.
Bosslar herhalde. Neyse arkadaşlar şunu öldürelim de hemen. Lan öl artık, öl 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 öl, şuna bakın.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Lan gel lan buraya, senin yanına geleceğim. Arkadaşlar hayır hayır hayır, yüzerek geliyor. Neyse hemen şuraya çıkmam lazım, işte bu. Ulan arkadaşlar bana niye bu mağarada ateş silahı verdiler diyecektim. Olamaz olamaz olamaz. Şuna bakın. Arkadaşlar bu mağara benimle herhalde dalga geçiyor. Bana niye ateş silahı verdiler? Burada su var. Yanmaz ki Tung Tung Sahur. Neyse.
Tung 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 sahur.
Yine de seni ateş silahıyla öldüreceğim lan. Bu mağaraya inat seni ateş silahıyla öldüreceğim. Gel öl artık. Kesin canın çok azaldı Tung Tung Sahur. Hadi artık hadi. Biraz da şu silahla vurayım. Hadi artık. Hadi çok az kaldı kesin. İşte bu. Öldü. Tung Tung Sahur ne oldu lan? Seni geberteceğimi biliyordum. Bir de benimle dalga geçiyor ya böyle arkadaşlar. Az önce ölerken söylediği sesi duydunuz mu? No falan bir şeyler diyordu. Neyse arkadaşlar. Hemen acilen bu mağaradan çıkmam lazım arkadaşlar. Bu mağara canımı öyle bir sıkmaya başladı ki. Hemen çıkayım bu mağaradan ya. Sonunda çıktım. Arkadaşlar bütün mağaralara girdik. Ballerina Cappuccina mağarasına girdik.
Ballerina cappuccina. Capu capu cappuccino assassino.
Cappuccino Assassino mağarasına girdik ve son olarak da Tung Tung Sahur mağarasına girdik.
Tung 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 sahur.
Arkadaşlar buradaki bütün mağaralara girdik. En sevdiğiniz mağara hangisi ise yorumlara yazın arkadaşlar. Benim en sevdiğim mağara hangisi diye sorarsanız tabii ki de Tung Tung Sahur. Evet, Tung Tung Sahur. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.